Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Son zamanlarda biliyorum yani çok böyle küçük videolar çekiyordum falan. Nacizane yaşadığımız bu geçirdiğimiz süreci bir şekilde Güneş'le deneyimlerimi anlattığım küçük videolar çekiyordum ama bu bizim ilkokul sürecimiz birazcık benim de enerjimi Güneş'e aktarmam gereken bir süreç olduğu için bu videoları falan çekmekte zorlandım diyeyim daha doğrusu. Ama geçen yaşanmış olduğumuz, Defne kızımızın yaşamış olduğu bir şey yüzünden bu videoyu da çekmem lazımdı. Yani içimde kaldı diyeyim daha doğrusu. Şimdi kaynaştırma öğrencisi olarak karar verilen bir öğrencinin daha sonra tanısı değişebilir mi, değişemez mi? Eğer kaynaştırma öğrencisine kim karar veriyor? RAM karar veriyor. Rehberlik Araştırma Merkezi. Yani biz gidiyoruz Sağlık Kurulu'ndan raporumuzu alıyoruz, tanımızı alıyoruz. Daha sonra gidiyoruz Rehberlik Araştırma Merkezi'ne. Rehberlik Araştırma Merkezi'nde çeşitli şeyler yapılıyor. İşte değerlendirmeler falan yapılıyor. Bu değerlendirmelerin sonucunda da bize deniliyor ki işte kaynaştırma öğrencisi olabilir ya da olamaz diye bize bir şey çıkıyor. Yani karar çıkıyor, öyle söyleyeyim. Şu ışıktan çok rahatsız oldum. Şöyle yapacağım. Karar çıkıyor ve bu karar sonucunda da çocuğumuz ya kaynaştırma öğrencisi oluyor ya da olmuyor. Kaynaştırma öğrencisi olan bir çocuğun daha sonrasında <clears throat> bu süreci izleniyor ve süreç sonucunda çocuğa deniliyor ki öğretmen, ama bundan önce öğretmen de şunu söylüyor, yani çocuk çok iyi, biz çocukla çok iyi zaman geçiyoruz, çok iyi şeyler oluyor, işte gayet güzel gidiyor her şey gibi şeyler söylüyor öğretmen de. Ama daha sonrasında işte bir RAM tekrar çocuğu değerlendirmeye tabi tutuyor ve bu değerlendirmenin sonucunda diyor ki hayır, çocuğunuz özel eğitim alt sınıfına gidecek. Özel eğitim alt sınıfına gidecek deyince tabii ki aile çocuğun alışmış olduğu ortamdan alıp çocuğu tekrar özel eğitim alt sınıfına, yani daha doğrusu çocuğun kaynaşmış olduğu ortamdan çıkarıp tekrar kaynaşması gereken başka bir ortama alması demek bu. Bu çocuk için çok zor olacak tabii ki. Aile için de çok zor olacak. Ama biz acaba şey düşünüyorum. Yani özel gereksinimli çocuklarda biz sadece akademik başarıya mı odaklanıyoruz? Yani akademik başarı, akademik öğretim diyeyim daha sonra, akademik becerilere mi acaba odaklanıyoruz? Yani akademik becerilerden daha önemli olan şeyler yok mu? Mesela sosyal, duygusal gelişimi, bu çocuğun akran öğretimi, akranlarının içerisinde öğretimi, yani sadece matematik, işte fen bilgisi, matematik, Türkçe değil de daha çok hayatla ilgili, hayat bilgisi diyelim daha doğrusu, daha çok hayatla ilgili, öz bakımla ilgili, işte yaşam becerileriyle ilgili, çevre duyarlılığı, çevre becerileriyle ilgili, çevreyi tanıma becerileriyle ilgili bir takım şeyleri kazanmasına odaklanmamız gerekmiyor mu? Yani bir çocuk mesela sıra almayı nerede öğrenecek ya da işte nerede Ne kadar oturması gerektiğini nasıl öğrenecek? Yemek yerken işte arkadaşına bakıp nasıl yemesi gerektiğini nereden öğrenecek? Bunları işte oyuna katılmak, oyunda işte sırası geldiği zaman kurallara uymak. Bunları nerede öğrenecek? Peki, yani bunlar da bir şeyin içerisinde, yani bizim bu eğitim öğretim faaliyetlerimizin içerisinde değil mi? Bu durumda bu çocukların kaynaşabilmesi için, yani normal gelişim gösteren, ki normali de parantez içinde belirtiyorum ben her zaman için. Çünkü normal diyoruz, bambaşka şeyler çıkabiliyor altında. Normal gelişim gösteren çocuklarla beraber bunları toplum içerisinde yaşamanın getirmiş olduğu bir takım becerileri normal gelişim gösteren çocuklarla birlikte kazanması gerekmiyor mu? O zaman kaynaştırmaya uygun olduğu karar verilen bir çocuğun kaynaştırmaya uygun olmadığı bu 2 yıl içerisinde ya da 1 yıl içerisinde gözlemlenirken daha sonra birdenbire değişebiliyor mu? Hadi değiştiğini farz edelim. Bu çocuk kaynaşmış olduğu o ortamdan çıkartılıp özel alt sınıfa alındığında bu çocuğun tamamen sil baştan, çünkü bizde devamlılık önemlidir ya, hani özel gereksinimli çocuklarda devamlılık ve süreç çok önemlidir. Şimdi bu çocuğun hayatına biz aslında olumsuz bir dokunuş da yapmıyor muyuz? Yani bunları da düşünüp tartıp böyle karar vermek gerekmiyor mu? Nerede yanlış yapılıyor bilmiyorum. Yani daha doğrusu nerede yanlış yaptıklarını da biliyorlar mı acaba? Onu da düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum. Biz mesela Güneş'e de kaynaştırma kararı verildi. Güneş şu anda kaynaştırma öğrencisi olarak 3. sınıfa devam ediyor. Sosyal ve duygusal anlamda, sosyal gelişim anlamında diyeyim, arkadaşlarından öğrendiği çok fazla şey var. Bence Güneş'in de arkadaşlarına öğrettiği bir sürü şey var. Yani karşılıklı bir sürü şey öğreniyorlar. Evet, hani zorlandığı noktalar olmuyor mu? Evet, zorlanıyor. Bazen kabulde zorlanıyor mesela. Bazen arkadaşları onu istemediğini düşündüğü zamanlar oluyor. Mesela geçen işte bir doğum günü partisinde herkes gitmiş, o gitmemiş. O ona mesela üzüldü. Niye dedi beni çağırmadılar mı falan dedi. Bunu izah etmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Anladı. Yani anlattım zaten de. Bunu yani bu tarz şeyleri önemsiyorlar. Mesela bunu öğrendi mesela. Değil mi? İşte bambaşka bir şey oluyor. Bambaşka bir şeyi o an anlatıyorum. Yani öğreniyor. Bunları da öğrenmesi gerekiyor. Yüzleşerek öğrenmesi gerekiyor. Bunu da yüzleşerek öğrenebilmesi için de toplumun bir kademesinde bir şekilde kaynaşması ve orada olması gerekiyor. Bu yüzden lütfen özel gereksinimli çocuklarda kaynaştırma eğitimi derken sadece okullarda verilen akademik eğitimden eğitimmiş gibi düşünmeyin. Bu sadece akademik eğitim değil. O çocuğa vereceğimiz eğitim aynı zamanda, eğitim ve öğretim aynı zamanda çocuğun yaşamsal becerileriyle ilgili de, yani toplum kuralları ile ilgili de, toplum ahlakını öğrenmek, toplum kurallarını öğrenmek, kültürünü öğrenmek, bunların hepsini de kapsıyor.
Bunları da düşünerek kaynaştırma olup olmayacağına karar verin. Çocuk masada sırada oturuyor mu? Sırada işte şu kadar süre oturuyor mu? İşte şu kadar. Bunları da öğrenecek ya hani. Yani öğrenmesi için de bir ortama ihtiyacı var değil mi? Biz özel eğitim zaten özel eğitime gidiyorlar bu çocuklar. Özel eğitime gittikten sonra anaokulunda da özel eğitim alt sınıfına gönderirsek biz bu çocukları, ki özel eğitim alt sınıfları da ayrı tartışılır bir boyut. Çünkü ne kadar yeterli, ne kadar doğru, ne kadar ve düzgün ilerliyor her şey, onlar da ayrı ayrı tartışılır tabii ki. Onlar da farklı konular. Yani bu çocuğu peki hangi zaman diliminde normal dediğimiz, hani toplum içinde kabul edilsin, toplumda işte kabul edilebilmeleri için işte bazı şeyleri yapabilmeleri gerekiyor ya. Hani normal dediğimiz o sınırlar içerisindeki normal olan şeyleri nasıl öğrenecek bu çocuklar? Nerede öğrenecekler? Bu çocuk sürekli özel eğitim alt sınıfında devam ederse, çocuk dışarıya, toplum içerisine girdiği zaman toplumsal becerileri öğrenebilmesi için bir yerde bir şekilde kaynaşması gerekmiyor mu? Yani ortak bir noktayı bulup da bir yerlerde biz bu çocukları temas ettirmemiz gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani lütfen şunu da düşünün. Yani bir çocuk hakkında kaynaştırma kararı verdiyseniz o kaynaştırma kararının da o çocuğun daha sonra tekrar başa döndüreceğini, yani verdiğiniz karardan dönmenizin de tekrar o çocuğu başa saracağını da lütfen aklınıza getirin. Biz de özel eğitimde süreklilik esas yani. Hep bunu söylüyoruz ya, süreklilik esas, süreklilik esas diye. Bu açıdan böyle bir şey söylemek istedim. Umarım anlatmışımdır da. Yani tabii ki bu hani tamamen benim düşündüğüm şeyler. Birilerini bağlar bağlamaz, önemlidir, önemsizdir. Onları bilemeyeceğim tabii ki. Ama bu sorunların 9 yıl oldu. Halen konuşuyoruz. 9 yıl oldu. Bence benden önceki bir 9-10 yıl öncesinde de konuşulmuştur bu sorunlar. Bir 9 yıl sonra da konuşmak, inşallah konuşmayız diyorum. Herkese iyi güle güle.